Oraya çıkalım, orada çekilirse daha.
Makineden şey.
Ben bunu ver abi.
Evet Sayın gerçekten dediğiniz gibi Harran'da ilk defa bir çevre düzenlemesi inşallah dört, dört kilometre olacağını öğrendim. Sayın Başkanımızın da burada büyük zaten başkanımızın öncülüğünde yapılan çalışmalar Harran gerçekten hak ettiği yere kavuşacak inşallah. Bu sur e, restorasyonu da inşallah en kısa zamanda başlayacak. Başlamış da hatta bir kısmı şakası başlamış, restorasyon başlayacak. Artı bu kale içi ve eski Harran Üniversitesi'nde inşallah onun temizlik ve yolları yapılacak inşallah. Kültür Bakanımızla en son görüştüğümüzde en kısa zamanda yapılacağını ve valiye talimat verdiğini zaten gelmiş Vali Bey de geçen hafta Sayın Belediye Başkanımızla bir saha çalışması yapmışlar. İnşallah bunların takipçisi olacağız. İnşallah Harran hak ettiği hizmeti alacak.
Önce bizim seçim vaatlerimizde de bu vardı. Sağ olsun Sayın Vekillerimizin ve Sayın Bakanımızın desteğiyle Vali Bey'in üzerinde çok hassasiyetle davrandığı e, dört tane projemiz başladı. Birinci projemiz Hazreti Yakup Kuyumuz. Şimdi onun çevre düzenlemesi, e, Hazreti Yakup Kuyusu'nun eski haline getirilmesi. O proje ihale verildi, yüklenici firma da belli. E, bence önümüzdeki hafta içinde orada başlayacaklar hemen. Bir de bizim e, Harran Sur çevre düzenlemesi var. Bu da dört kilometrelik bir alan. E, şu anda görüyorsunuz burası başladı. E, kameleleriyle, pergolasıyla, e, dörtlü piknik masalarıyla, yeşil alanıyla, yürüyüş bantıyla ek bir tesis. E, bir de Harran Merkez, e, Sur içi e, bizim bir baza çalışmamız var. Harran'ın Harran'ın merkez sur içi. E, bütün ana kartellerimiz, ana yollarımızın tamamı e, bazalt taşıyla. Buna ek olarak da Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle komple aydınlatma, Ulu Cami ve kalenin de, savunma kalesinin de aydınlatılma pro- pro- projesi var. O da e, önümüzdeki ayın on altısında ihaleye çıkılacak. İzinler alındı Kültür Bakanlığı'ndan. En büyük e, bizim projemiz de Harran e, surları ve kalenin temizliği, restorasyonu. Ee, sağ olsun vekillerimiz ve bakanımızın desteğiyle iki bin on bir, e, evet iki bin on bir programına alındı. Ödenek de ayrıldı. Şimdi biz e, durmadan işte hem bakanımızı hem milletvekillerimizi sıkıştırıyoruz. E, Mart veya Nisan ayında bunu ihaleye çıkma. Yani her şeyle bitmiş. Eğer e, bu Mart veya Nisan'da bu ihaleye çıkmışsa e, uzun vadeli bir çalışma sezonumuz olur.
E, bunlar da bunlarla bitmemiş. Yine devam ediyor fakat ben iki bin on bir e, yılı bir Harran'a hayırlı bir yıl olacağından eminim. Teşekkür ederiz. En azından e, tüm milletvekillerimiz bakanımızla beraber el birliği omuz omuza çalışmalarının ürünü bu. E, Harran hak ettiği yeri bulacak. Teşekkür, teşekkür ederim.
Dua, dua isti, dua isti. Yok, işi var. O her gün arıyor.